Canlarım selam. Hepiniz VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Beklenen an geldi. AYT Fizik Full Tekrar Kampı an itibariyle başlıyor arkadaşlar. Bu kampın tanıtım videosu, yani 0. gün videosu diyebiliriz. Hani diyor ya, hiçbir şeyi beklemedim seni beklediğim kadar. Arkadaşlar o hesap. Bana YouTube'dan, Instagram'dan o kadar fazla mesaj geldi ki hocam kitap çıktı mı, çıkacak mı, ne zaman çıkacak, kamp başladı mı, başlayacak mı, ne zaman başlayacak? Evet, sonunda beklediğimize değecek kamp geldi arkadaşlar. 2024 model AYT Fizik Full Tekrar Kamp kitabımız an itibariyle elime ulaşmıştır. Bu video bunun tanıtım videosu. Kitap ile ilgili aklınızda en küçük soru işareti kalmayana kadar kitabı size anlatacağım. Sayfa sayfa sizlere gezdireceğim. Kaç sayfadan oluşuyor, her konuda kaç tane soru var, konu özeti var mı? Yani bu kamp nasıl olacak? Bu kamp kimlere hitap edecek? Yani bu kamptan en verim alabilmek için ne tarzda bir öğrenci grubu olmamız gerekiyor? Yani her şeyi, kampla ilgili merak ettiğiniz her şeyi sizlere anlatacağım. Ve kampın ne zaman başlayacağını, kamp programını da sizlere söyleyeceğim. Ve güzel bir şekilde videoyu noktalamış olacağım. Bu kitabın linkini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Kamp programını, yani gün gün böyle her günü bitirdikten sonra gidip oraya böyle tik atıyorsunuz ya. Onun zevki hiçbir şeyde yok. Biliyorsun sen bunu. Dolayısıyla o programı da videonun açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Her şeyi indireceksin, hazırlıklarını yapacaksın ve güzel bir şekilde yola çıkacağız. Şimdi arkadaşlar, AYT Fizik Full Tekrar Kampı nedir, ne değildir, kimlere hitap eder? Biliyorsunuz ki bilmeyenleriniz de belki vardır. TYT Fizik Full Tekrar Kamp kitabını güzel bir şekilde alnımızın akıyla noktaladık arkadaşlar. Bizim bu full tekrarlardaki amacımız, mantığımız nedir? Şimdi konular üzerinden zaman geçtikçe ister istemez unutuluyor arkadaşlar. Sonuçta bunlar bir bilgi yani, neticede unutulması da son derece normal. Şimdi sınava yakın zamanlarda biz bu full tekrar kitaplarını çıkartıyoruz. Yakın zamanlarda. Çünkü neden? Zaten unutulan bilgilerinizi hatırlamak için biz bu kampı yapıyoruz. Dolayısıyla eğer bu kampı sınava 3 ay 4 ay önce yaparsak sınava gireceğiniz zaman tekrar unutacaksınız. Yani bu kampın amacı son tekrar kampı bu. Yani TYT'yi ve AYT'yi baştan sona full tekrar ediyoruz ve sizleri sınava o şekilde uğurluyoruz. Yani bu kamp bittikten sonra zaten sınava fazla bir zaman kalmaması gerekiyor. Yani bu zaten böyle olması gerekiyor. Bu kitabın Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da çıkması değil, bu tarihlerde bu kampın yapılması çok mantıklı. İşte sebebi neymiş? Biz bu kampı bitirdikten sonra sizleri sınava göndereceğiz. Allah'ın izniyle de çok güzel sonuçlar alacaksınız. Bakın gençler, geçen sene bu kampın videolarını altındaki yorumlara baktığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sadece bu kampı bitirenler bile AYT fizikte 8-10 net, 12 net, 11 net gibi gerçekten çok güzel netler aldı. Şimdi detaylandıracağız. Bu kamp kimlere göre? Aslında AYT fizikte güzel hedefi olan bütün öğrencilerime göre bir kamptır bu. Çok genel konuştum aslında ama yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Sonuçta AYT fiziği bir kere bitirmiş olabilirsin. Bitirsen bile unuttuğun noktalar yok mu? İlla ki var. Şimdi bizim bu kamptaki amacımız şu. Önce konuyu önemli noktalarıyla özetliyoruz. Bu özetlediğimizde 2-3 dakika falan sürmüyor arkadaşlar. Yani böyle gerçekten özetliyorum. Yani TYT full tekrarı izleyenler biliyordur. Bazen 15-20 dakika, bazen yarım saat konuyu özetliyorum. Yani adeta konuyu tekrar anlatıyorum aslında hızlı bir şekilde. Sonrasında konuyla ilgili kavramları kazandıracak örnekler çözüyorum. 6 tane. Sonrasında bütün konuyu tekrar edecek şekilde de 25-30 tane falan soru çözüyorum. Yani konusuna göre, o konunun sınavda gelme ihtimaline göre farklı sayılarda sorular çözüyorum. Ve güzel bir şekilde yeni nesil sorular var, kavramları hatırlatacak sorular var. ÖSYM sınavında daha önceden gelen soruların benzerleri var. Yani çok güzel bir tekrar kampı oluyor bu. Dolayısıyla bu kitap aslında herkese göre. Ama sadece bu kampa katılanlar ne yapabilir? Onu da konuşalım. Diyelim ki sen hiçbir şekilde AYT fiziğin böyle var ya kapağına bile dokunmadın. Hani dokunursan elin kirlenecek ya. O yüzden dokunmadın. Şaka yapıyorum, alınma. Şimdi diyelim hiç başlamadın. Bir şekilde başlayamadın abi. Yani bir sürü ders var. Buna sıra gelmedi vesaire vesaire. Sadece bu kampın videolarını dikkatli bir şekilde izlersen, yani aşırı hızlandırmadan normal bir hızda ve kendini dikkatini vererek sadece bu kamp kitabını alıp benimle birlikte bu kamptan sayfa sayfa ilerlersen, bu kamp 27 gün sürüyor. Dolayısıyla 27 günün sonunda AYT fiziğin başlangıçta eğer sıfırsa, bak 2 ya da 3 bile demiyorum. Eğer sıfırsa bu kamp bittiğinde 7 net civarlarına gelirsin. Ama AYT fiziğin zaten şu anda böyle bir 2-3 falansa bu kamp bittiğinde 10 net 11 net seviyelerine gelirsin. Eğer AYT fiziğin şu anda 7 netin üzerindeyse, yani 7 olur, 8 olur, 10 olur, böyle 3-4 tane 5 tane soru kaçıyordur. Bu kamp bittiğinde Allah'ın izniyle full olabilir. 13 olur, 14 olur, 12 olur. Artık full ya da full'e çok yakın netler yaparsın. Çünkü ben bu kitabın içerisinde neler olduğunu biliyorum. Bakın şu kitaba bir bakın. Kaç sayfa bu biliyor musunuz? 192 sayfa. Yani bir kamp kitabı aslında bu. Yani tekrar kitabı gibi değil. Çünkü arkadaşlar benim en zorlandığım şeylerden bir tanesi de soru seçmektir. Ben böyle yazılı hazırlarken bile hani eleştirmek için söylemiyorum ama hani birçok öğretmen ya sonuçta yazılı hazırlığı bu der. 10 tane 12 tane soruyu seçer. Yazılı hazırlık videosu olarak yükler. Ben abi soru seçerken ya böyle bir soru da sınavda gelebilir ama bu konudan böyle değil böyle bir soru da gelebilir. Çünkü ben kendim de milli eğitimde çalıştım zamanında, biliyorum yani.
Onu seç, onu seç. Her konudan böyle 3-4 tane 3-4 tane seçiyorum. Abi bir bakıyorum 26 soru olmuş, 28 soru olmuş yazılı hazırlık videosu. Bir çekiyorum onu 1,5 saat. Haliyle son dakikaya bırakanlar o videoyu tercih bile etmiyor. Ya diyor ki çok uzun bu videoyu şimdi kim izleyecek? Ama bilmiyor ki ben o videoda çıkabilecek bütün soruları koyuyorum. Yani o videoyu izlediğinde olay bitiyor zaten. Yani sınavdan güzel bir not alacak zaten. İşte aynı olayı, aynı hassasiyeti bu kamp kitabında da yaptım arkadaşlar. Yani bu konudan nasıl soru olmalı? Sınavda daha önce nasılları geldi, bu sene nasılları gelebilir? Gibi gibi düşünceler içerisinde zamanında ÖSYM nereden nereye diye bir kamp da yapmıştım. O zaman zaten ÖSYM'nin bütün sorularını incelemiştim. Oradan da bilgilerim var. Tekrardan bilgilerimi tazeledim ve bu kitaptaki soruların benzerleri sınavda karşınıza gelebilir. Yani ben bu kitabı artık son tekrar kitabı olarak yaptım. Bu kitabı bitireceksiniz. Sıcağı sıcağına sınava gideceksiniz. O yüzden hani bazıları diyor ya, hocam ya geç değil mi? İşte ne bileyim sınava çok az kalmadı mı? Arkadaşlar geç falan değil. Bak bu kitap 27 gün sürüyor bunun kampı. Sınava da yaklaşık olarak 40 küsür gün var şu anda, doğru mu? Dolayısıyla sen bu kitabı bitirdiğinde sınava bir hafta bile süre kalsa, 5 gün bile süre kalsa önemli değil ki. Zaten bu son tekrar. Yani sen bunu yaptıktan sonra bir şey yapmayacaksın. Yani şu anda deneme çözüyorsan çözmeye devam et. Bu kampı bitirdikten sonra bir şey yapmadan sınava girebilirsin. Bu kamp bir deneme kampından çok daha önemli bir kamp. Çünkü denemelerde sınırlı sayıda soruyla konulardan, her konudan bir soru iki soru falan oluyor. Ama bu kampta her konudan 20 soru, 25 soru, 30 soru, yani gözünden bir yer kaçmayacak şekilde harmanlama bir şekilde bütün soru çeşitlerini koyarak biz bu kampı yapıyoruz. Dolayısıyla bu kamp hepinize göre aslında. Netleri 8-10 net civarında olanlar fulllemek için bu kampa katılmalı. Bir deneme kampından şiddetle daha fazla verim alacağınız bir kamp. Bak bitirdiğinizde bana hak vereceksiniz. Çünkü sizin o netlerinizin biraz az çıkmasının nedeni konuyu tamamen bilmiyor olmanız değil aslında. Bir yerini unutuyorsun, bir ayrıntısını kaçırıyorsun, oradan gidiyor. Ama neredeki ayrıntısını kaçırdığında tam olarak bilmiyorsun. Dolayısıyla bu kampı bitirdiğinde bunların hepsini yok etmiş olacağız. Şimdi sözü daha fazla uzatmayalım. Size kitabı göstereceğim, kampı göstereceğim. Kampımız arkadaşlar 1 Mayıs itibariyle başlıyor. 1 Mayıs'ta başlıyor, 27 Mayıs'ta Allah'ın izniyle diyelim bitiriyoruz. Yani bir aksilik çıkmazsa. Gün gün hangi videoları atacağım, hangi konuyu işleyeceğiz hepsini sizlere anlatacağım. Ve kampa neden 1 Mayıs'ta başlıyorsunuz? Niye bugün şimdi? Hocam şimdi niye başlamıyoruz? Arkadaşlar kitap bugün çıktı. Dolayısıyla bu kitabı almak isteyen öğrencilerim var tabii ki.
Şimdi kitap bugün çıktığı için ve senenin biraz son zamanlarına doğru çıktığı için kitabın baskı sayısını, yani böyle nasıl diyeyim, baskı adedini biraz sınırlı tuttuk arkadaşlar. Çünkü sene sonu, yani elimizde bu kitabın hani fazla bir şekilde kalmasını istemediğimiz için kitabın stokları sınırlı. Dolayısıyla almak isteyen şu anda bu kitaba ulaşsın. Hani sonrasında hocam ben alacaktım bana kalmadı falan demeyin arkadaşlar. Yani bazen almak isteyip alamayabilirsiniz. Çünkü risk alamıyoruz. Yani ben mesela bu kitabı 50.000 tane basamam. Çünkü sınava az bir süre kaldığı için yayın evi bunu çok fazla basmayı riskli görüyor. Dolayısıyla da belirli bir sayıda basıyor ve tekrarlanmıyor da. O yüzden size tavsiyem, almak isteyenler bir an önce kitaba ulaşsın. Linkini videonun açıklama kısmına ekliyorum canlarım. Şimdi geldik bu kitabın içinde neler var abi, nasıl sorular var, şimdi sizlere onları göstereyim. Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi içindekiler kısmı. Kitap 192 sayfadan oluşuyor. Sizlere şöyle hızlı hızlı konuları ve konular içerisindeki soruları göstereceğim. Bakın mantık genel olarak hep aynı. Mesela önce bir konunun önemli noktalarıyla ilgili bir özet bilgi veriyorum. Yani bu konuda böyle bir bilgi var, böyle bir bilgi var. Bu bilgileri veriyorum. Sonra bu bilgilerle ilgili örnekler çözmeye başlıyorum. Ama daha karışık örneklere geçmedim. Sadece o bilgilerle ilgili örnekler. Sonra o örnekler bittikten sonra bütün konuyu tekrar edecek şekilde örnekler çözmeye başlıyoruz. Bakın arkadaşlar burada örnekler, bağıl hareket sınavda her sene soru gelen ve gerçekten basit sorular gelen bir konudur. İçerisinde nehirde hareket de var biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın 19 devam ediyor, 22 tane soru oldu. Bak hala bitmedi çünkü her sene soru geliyor. O yüzden bitmedi. Bakın yeni nesil sorular var, sınavda gelebilecek tarz sorular var. 24 tane soru. 6 tane de örnek çözmüştük. 30 tane bağıl hareket sorusu çözüyorum sana. Bağıl hareketten nasıl soru kaçıracaksın merak ediyorum. Hani kaçırırsan gerçekten karşıma hiç çıkma yani. Hani seni bir yerde görmeyeyim. Çünkü abi her şeyi yapıyorum. Daha da kaçırma yani. Bir zahmet kaçırma. Tamam mı? Bak geçiyorum Newton'un hareket yasalarına. İşte konu özeti, şöyle bir bilgi var, böyle bir bilgi var. Bu bilgileri tabii açıyorum. Yani böyle okuyup geçmiyorum. Normalde şu yarım sayfa 2-3 dakikada okunması lazım ama ben bunu anlatıyorum, bunu anlatıyorum. Burada ne demek istiyor onu anlatıyorum. Bununla bu birbirine nasıl bağlı falan filan anlatıyorum. Burası 15-20 dakikayı buluyor. Bazen yarım saati de buluyor ama önemli. Sakın orayı geçme. Önemli abi, tekrar ediyorum konuyu. Sonra konuyla ilgili işte gördüğünüz gibi 6 tane böyle kavramları pekiştirecek sorular çözüyorum. O 6 sorudan sonra ÖSYM tipi hareket, Newton hareket yasaları ile ilgili karışık sorular çözmeye başlıyoruz. Burada her türlü soru var. Orta seviye, sınav ayarında, sınav ayarının bir tık üstünde, sınav ayarının çok üstünde soruyu hiçbir zaman çözmem ben zaten. Çünkü çok üstünde ise karşına gelme ihtimali yok ki. Dolayısıyla niye çözeyim, niye seni gereksiz yere yorayım? Sınavın bir tık üstüne müsaade ediyoruz tabii ki. Sınav, sınavın biraz üstü. Burada size pratik yöntemler de göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Newton'un hareket yasalarından da 23 soru, 6 tane de örnek çözmüştük. 29 soru da burada. Yani genel olarak 30 tane soruyla konuyu tekrar ediyoruz. Daha da fazla böyle kitabın bütün sorularını falan göstermiş gibi olmayalım. Şöyle biraz ilerleyelim. Çeşitli sayfalara gidelim. Bakın atışlarla ilgili arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle şekilli sorular, kazanım kavrama soruları. Ya şöyle sorular var ya, sınavda o kadar geliyor ki. Basit mi basit ama inanın bana geliyor. Mesela şuradaki soru yeni nesil güzel. Böyle sorular gelebiliyor arkadaşlar. Daha önce de geldi, yine gelecek. Bu şekilde kitap ilerliyor. Mesela iş güç enerji. Önce mantıklarını gösteriyorum, özet yapıyorum. Sonra 6 tane konuyu şöyle bir sıcak sıcak hatırlatmak için 6 tane soru çözüyorum. Sonrasında ÖSYM tipi teste geçiyorum. Hep konu bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enerjiyle de ilgili çok güzel sorular var. Ya bütün soruları da sizlere açıkçası göstermek istemiyorum. Biraz da sürpriz olsun. Yani 192 sayfanın 192'sini de ele almayalım. Ama ne tarz sorular olduğunu, nasıl bir kitap olduğunu biraz olsun da görmenizi istediğim için böyle çeşitli sayfaları sizlere biraz hızlı hızlı da olsa gösteriyorum. Tork konusundaki sorular gördüğünüz gibi çok güzel sorular var. Bu kampın birlikte içinden geçeceğiz. İçinden geçtiğimizde hiç merak etmeyin. AYT fizikte gözünüz arkada kalmasın. Bakın kütle merkezi ile ilgili bile ne kadar güzel, ne kadar hoş sorularımız var. Sonra basit makineler bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Kitabın daha da fazla dıdısının dıdısına kadar ilerlemeyelim. Çünkü çok da zaman da geçiyor. Şöyle başka bir konu, işte atom modelleri, radyoaktivite. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar kitap ilerliyor. 192 sayfalık bir arkadaşlar artık bilgi deposu mu diyelim ne diyelim. Bakın burada kampın ta kendisi arkadaşlar. Bu kamp 27 günde bitiyor. Ama benim size tavsiyem, benimle birlikte bu kampa bir şekilde başlayın. Bakın ben 1 Mayıs'ta başlıyorum. Sen 2 Mayıs, 3 Mayıs, hadi 5 Mayıs'ta başladın. Yani benden çok geç kalmamaya çalışın. Ne olur? Mesela 15 Mayıs'ta başlarsan o zaman 15 günde bitirmen gerekir. O zaman ne yapman gerekir? Her gün 2 günlük video izlemen gerekir. Bu da mümkün. Ya ben gördüm. AYT Fizik Challenge diyor adam. Bir hafta boyunca sadece AYT Fizik çalışıp AYT Fiziği tokatlıyor. Böyle manyaklar da var.
Manyak derken şey anlamında söylüyorum. Yani gözü deli abi adam, çılgın adam. Böyleleri de var. Saygı duyuyorum ama benim tavsiyem benle birlikte 1 Mayıs'ta başla, 2 Mayıs, 3 Mayıs neyse Mayıs'ın ilk haftası başlamaya çalış ve birlikte ilerleyelim. Yani böyle çok seni yormadan ilerleyelim. Mayıs'ın 10'unda başlasan da olur ama biraz yorulursun. Günde 2 video falan izlemek zorunda kalırsın. Ama bu şekilde ilerlersen çok tatlı ilerleriz. Birinci gün vektör ve bağıl hareketle ilgili 2 tane video yayınlıyorum. İkinci gün 2 tane video. Üçüncü gün bir tane video. Dördüncü gün 2 tane video. Bir tane video şeklinde her gün bittiğinde geleceksin buraya böyle var ya. Bu tiki atmaktan güzel bir şey yok. Bu bitti. Bu bitti. Kütle merkezi bitti. Basit makineler bitti. Cart curt bunları attığında ve 27. gün modern fiziğin teknolojideki uygulamaları bitti dediğin anda bu kampı güzel bir şekilde noktalamış olacağız seninle. Bakın gerçekten çok verimli bir kamp olacak. Zaten ben bu zamana kadar inanmadığım, yani verimli olacağına inanmadığım hiçbir projeyle karşınıza gelmedim arkadaşlar. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Şimdi AYT fiziğe biz yola çıkarken 90 günde AYT fizik kampı dedik. Bu kitapla yola çıktık. Bu kitabın bir de soru bankası vardı. Hemen şurada göstereyim. Bu soru bankasıyla birlikte ve bu kitapla birlikte biz AYT fiziği baştan sona bitirdik. Yani 90 günde bitirdik. Çünkü arkadaşlar AYT fizik dediğimiz şey 11. sınıf ve 12. sınıf konularını içerdiği için görüyorsunuz kalınlığını. Yani böyle olması gerekiyordu ve böyle oldu. Ama bu kamp artık bitti. Bu 90 gün. Yani bu 14'te 14 yapmak için garanti bir kamp olsun diye o şekilde yapıyoruz. Ama şu an yaptığımız kampın hedefi farklı. Bu kampın hedefi AYT fiziğe hiç başlamayanlar hiç değilse 7 net, 6 net, bu 6-7 net, 8 net civarında bir net kazansın. Zaten AYT fiziği bir kere bitirmiş 2-3 soru, 5 soru, 4 soru kaçıranlar da full yapsın. Bu kampın hedef kitlesi, hedefi bu arkadaşlar. Dolayısıyla çok güzel bir kamp bizi bekliyor. Hiç merak etmeyin. Sıkmadan hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz ve olayın sonunda da hedeflerimize ulaşacağız. Bakın bu seneki sloganımız neydi? Hakkını vereceğiz, hakkımızı alacağız. Bu mesajın aynısını yorumlara bekliyorum arkadaşlar. İnanmanızı bekliyorum. İnanmadan bir şeyi başaramazsınız. O yüzden önce inanacağız. Mesajlarda hepiniz yorumlara bekliyorum. Hocam hazırız, başlıyoruz, inanıyoruz, başaracağız. 14'te 14 olana kadar devam. Böyle beni de gaza getirin, kendinizi de gaza getirin ve şu sınavın içinden geçelim, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar AYT Fizik Full Tekrar Kamp kitabımız ve kampı çok yakında 1 Mayıs'ta başlıyor. Kampın ilk videosunda görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bakarken kamp hazırlıklarını yapmayı da unutma. Kitabını ayarla, ne bileyim derslerinden artık çalışma programını ayarla. Bir şekilde fiziğe günde 1,5 saat ayıracak şekilde, 1,5-2 saat fiziğe zaman ayıracak şekilde kendine bir program hazırla ve 1 Mayıs'ta başlıyoruz. Hadi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.